Şimdi Başkan Aziz Yıldırım'la telefonla konuştuk. Hatta canlı yayına bağlanmasını rica ettik ama bağlanmayayım dedi. Hemen not aldım. Apar topar reklam arası onları sizlerle paylaşmak isterim tabii kaptanla Tümer Metin'le de. Seyirci istifa diye bağırınca hissettim, onun için soyunma odasına gittim diyor. Aykut Hoca'ya sakın yanlış bir şey yapma diye tembih ettim diyor. Sakın istifayı düşünme, yanlış bir iş yapma diye gittim diyor. Ve futbolculara da gel, gölge oyunu gibi oynuyorsunuz. Yanınızdan gelip geçip gidiyorlar.
Maç sonu değil mi bu?
Evet, maçtan sonra gittiği soyunma odasında. Kendinize dikkat edin diyor. Devre arasında kendinizi toparlayın diyor. Koşan bu takımda kalır, gölge oyunu oynayan kalamaz diyor. Aykut Kocaman kalacak, kabul etmem dedi. Üstüne basa basa. Aykut Kocaman kalacak, kabul etmem. Aykut Kocaman'a istifa diye bağıranlar şunu unutmasın. Aykut Kocaman onlardan daha fazla Fenerbahçeli dedi. Bana istifa diye bağıranlara dedi, bir çift sözüm var dedi. Ben Fenerbahçe için bir yıl hapiste yattım. Onlar ne yaptı dedi. Kaldı ki dedi, seyircinin bir büyük kısmı da dedi, böyle bağıranlara dedi, ciddi tepki koydu dedi. Biz çok gerilerden geldik, çok şampiyonluklar kazandık dedi. Tamam, şimdi de geride kaldık. Biz nasıl geride kaldıysak, ikinci yarıda da rakipleri de geride bırakabiliriz.
Transfer yaparız dedi mi?
Efendim?
Transfer.
Ya geleceğim ona da. Biri Sow'un yanına gitmiyor dedi. En ufak bir yardımlaşma yok dedi. Kondisyon diyorlar dedi. Geçen hafta Galatasaray'a karşı dedi, bir eksikle başa baş oynadık, istedikleri zaman oynuyorlar dedi. Özür dilerim. <laughs> Bakarak söylüyorum. Seyirci böyle zamanda sahip çıkacak takımına dedi. Oyuncular suç Aykut Kocaman'da değil dedi. Oyuncular kendilerini sorgulayacaklar dedi. Biz Aykut Kocaman'ın dedi istifasını kabul edeceğiz, ne değişecek dedi. O oyuncuların kafası, mantalitesi değişmedikten sonra ne değişecek dedi. Bakıyorum. Ha, protestonu yap, katılıyorum dedi. Kaybettiğimiz bir maç dedi. İyi oynamadığımız bir maç dedi. Ama bu protesto istifayla falan olmaz dedi. Alkışlı olur. Protestonun bin türlü şekli var dedi. Ama kötü gün dostu olmak, kötü gün taraftarı olmak önemli bir şey ve bu Fenerbahçe seyircisinin doğasında var dedi. Onun için bugün dedi yadırgadım dedi başkan.
Transfer var mı diye sordum başkana. Aykut da çalışıyor, biz de çalışıyoruz dedi. Tabii olacak dedi. Fenerbahçe başkanının ağzından televizyonda laf çıktı dedi. Çok ciddi transfer olacak dedi. Hep beraber gayret edelim. Herkes destek versin. Aykut Hoca'yı geri döndürelim dedi. Başkanın dedi, şunu söyledi. Ligde şampiyon olamayız, Avrupa'da şampiyon oluruz dedi. Böyle de bir ihtimalimiz var. Kaldı ki dedi, ligde de şampiyon olamayacağız diye bir şey yok dedi. Tamam dedi, bir avantaj kaybettik dedi. Ama geçmiş yıllarda da benzer örnekleri çok oldu dedi. Yakalarız dedi. Yakalayabiliriz, yakalayamayabiliriz. Bu futbolun içinde bunların hepsi var. Avrupa'da şampiyon olabiliriz dedi. Bu konuda dedi ümidimiz var, inanıyoruz dedi yürüyeceğimize. Böyle bir iddiamız var. Böyle bir şey varken ortada dedi, umut varken dedi ve futbolcular böyle gölge oyunu oynarken dedi, faturayı Aykut Hoca'ya kesmeyi doğru bulmuyorum dedi. O aralardan daha fazla Fenerbahçeli dedi. Niye gitsin dedi. Seçimini kaybettik. Fenerbahçe için bir yıl hapis yattım dedi. Özellikle soyunma odasına, çünkü Aykut seyirciden çok etkilenir Aykut Hoca dedi. Özellikle maç biter bitmez soyunma odasına yöneldim ki dedi yanlış bir şey yapmasın diye. Bunu kendisiyle de paylaştım dedi. Başkan yeter artık dedi falan dedi. Ama çok ısrar ettim yanlış bir şey yapma diye dedi. Geri çevireceğiz, kabul etmem dedi. Başkanın söyledikleri bunlar. Burada da notları var, böyle bölük pörçük almışım. İkinci kağıda bir şeyler yazdığım şudur. Burada şampiyon olamazsak Avrupa'da şampiyon oluruz dedi başkan. O da burada. Hatta başkandan rica ettik. Yayına bağlanın isterseniz dedik. Hayır dedi. Ama bunları benim söylüyorum, fikrimdir. Seyirciyle paylaşabilirsiniz dedi. Biz de bizi izleyen seyircilerle başkanın bu görüşlerini ve ifadesini paylaşıyoruz.